Ha! Ya damat, düğümü tam ortadan at bir dahakine. Olmuyor oğlum ya. Görüyorum ben buradan, ortalayamıyorsun ya. Olmaz böyle. Şşt, Mustafa Ali, sen de çekerken şu dirseklerini acık kır. Dam kır, dam. Anladın? Biraz da bu yanlı geç. Geç bu yanlı.
Ya abi oradan direktif vereceğine valizin ucundan tutsaydın yukarıya çıkarmıştınız şimdiye ya.
Bana niye atarlanıyorsun oğlum? Allah Allah. Tabii. Başkasına çıkışamayınca benden önceni çıkarmaya çalışıyorsun değil mi? Kendi evini taşıyorsun. Sanki benim ev. Allah Allah. Hayır zaten ev taşıma fikri bile başlı başına ağır bir yük. Arkadaş, insan ilk önce bu fikri bir hazmeder. Zamanla alışır, sonra gider taşınır. Sizin bu yaptığınız yangından mal kaçırmak, açık net. Kime diyeyim acaba utanmaz terbiyesiz?
Ver canım hiç.
Abi ev çok eski.
Heh.
Bence hiçbir şeye benzemiyor. Anam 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 belim kakıldı.
Hemen dedikodu yap. Dedikoducu damat. Bak kurban olduğum Allah'ım çekmedi işte. Az daha seni gaidenin üzerine çakıverecekti. Ne ses ki lan? Bayağı konak bu konak. Bak. Bahçeleri var. Müştemilatları var. Sevda burayı görmesin. Çok fena şişinir. Bağ saray aldırmaya kalka. Ha.
Abi ev çok eski. Zavallılar yıkık dökük yerde yaşıyorlar derim ben ya. Zaten Sevda yengem kıskandığı için buraya gelmez. Problem olmaz.
Ben de şu anda aynısını düşünüyordum. Ama ne yapıp edip bunları bir an evvel bu evden soğutmamız lazım. Bunun yarını öbür günü var oğlum. Bu Nurcan Hanım var ya, Nurcan Hanım. Topluca yemeğe çağırır. Atıyorum böyle şato biryantin yemekleri yapar. Babam da hep beraber gideceğiz diye tenzip buyurursa ki buyurur. Sevda da mecburen gelmek zorunda kalırsa aha da bu evi görür. Ondan sonra ayıkla birincinin taşın... Şişt. Yalnız şu ilerideki şey ne ola ki öyle? Gel bakayım.
Aa, bak yukarı çıkmaya bile cesaret edemediler. Bence çok fena kıskandılar Mumu.
Senin asıl amacın bu zaten. Üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Ayrı eve çıkma hayalin birilerini kıskandırmak içindi. Biliyordum.
Yok artık. Aman işin eğlence kısmı bu Mumu. Sen de.
Aa. Aa. Ay nerede bunlar?
Ben bu taşa hiçbir anlam veremedim.
Abi bu kesin yatır.
Bismillah. Şş, sahi mi lan? Tövbe de korkarım ben.
Herkes yatırdan bir nebze korkar abi. Hele Nurcan yengem gibi kent soylu aile bireyleri bir mezarla aynı yerde uyumaktan hiç haz etmezler.
İç güveyik. Kafanda neler var senin?
Bu yatır değil abi ya. Ya yatırsa? Nurcan yengem bunu bilmeden kiraladıysa bu evi.
İndi anladım. Korkunç diyorsun yani ha?